Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben sizlere ötv muafiyeti ile ilgili içerikler üretiyorum. Otomotiv piyasası ile ilgili içerikler üretiyorum. Siz de çokça ilgi göstererek beni destekliyorsunuz. Bunun için videonun başında sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ve bana uzunca zamandır sormuş olduğunuz ve bu konuya ilgi göstermiş olduğunuz için böyle bir video yapmaya karar verdim. Konumuz elektrikli araçlar ve ötv muafiyetiyle alınabilirliği, alınamazlığı, nasıl olacak bu durum diye genelde videoların altına hep yorum yapıyorsunuz. Ben de sizlere arkadaşlar topluca böyle bir hem yanıt olması hem de bu konu hakkındaki fikirlerimi sizlere sunmak için böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ötv muafiyetinde bir sürece girmiş bulunmaktayız. Yeni yıl geldiği zaman arkadaşlar ilk 3 ay çünkü önemli. Neden önemli? Biliyorsunuz ki ülkemizde enflasyon denen bir şey var arkadaşlar ve gayet yüksek. Bu nedenle bize de limit belirlendiği için ilk 3 ayda aracımızı almak daha avantajlı oluyor. Bu konu hakkında zaten videolarımızda sürekli konuşuyoruz. Ama bu süreçte de aklımıza tabii ki otomotiv sektörünün hızla yöneldiği ve teknolojinin ilerlemesiyle beraber elektrikli araçlar gündeme geldi. Doğal olarak da biz engelliler ötv muafiyetiyle araç alacak arkadaşlar aklımızda elektrikli otomobil alabilir miyiz? Veya nasıl olur? ötv muafiyeti bu konuda nasıl olur gibi sorular aklımızı kurcalayan en büyük sorular. Şimdi bu konular hakkında arkadaşlar bilgilerimi sizlere sunacağım. Şimdi öncelikle baktığımız zaman yasada, yönetmelikte her neyse arkadaşlar bütün dataları incelediğimiz zaman elektrikli otomobil alınamaz diye bir şey yok. Öncelikle bunu söyleyeyim videonun başında arkadaşlar. Alamayız diye bir durum yok. Tabii ki alınabilir. Çünkü kara taşıtı olarak geçiyor. Bir motor sınırlaması yok ve efendime söyleyeyim herhangi bir sınırlama 2018'den sonraki yasada öyle bir sınırlama yok. Ama tabii ki belli başlı şeyler belirtilmiş burada da. İşte şu motora kadar olan gibi, işte 2500'e kadar olan, ticari olmayan vesaire gibi şeyler belirtilmiş okuduğumuz zaman. Ama arkadaşlar bize elektrikli otomobil alamazsınız veya ötv muafiyetinden yararlanamazsınız gibi bir içerik yok. Okudum, inceledim sizler için. Zaten de birçok arkadaşımıza yardımcı olmak için bu konuya da hakimiz, hep sürekli okuyoruz, sürekli değerlendiriyoruz güncel olarak.
Ama şöyle bir durum var, biliyorsunuz elektrikli otomobillerde son zamanlarda şimdiye kadar alamıyorduk. Neden alamıyorduk arkadaşlar? Çünkü fiyatı çok yüksekti. Bizim de limitimiz tabii ki 2024'te güncellenip elektrikli otomobil kadrajına gireceği için şimdi bu konuyu işlemek durumundayız. Yani 1500 ve 1600 arası, yani 1591 lira olacağını söylemiştim size videolarımızda. Bu aradaki elektrikli otomobiller kadrajımıza girmiş durumda. Şimdi bunları incelediğimiz zaman arkadaşlar biliyorsunuz bir matrah güncellemesi oldu elektrikli otomobillerde ve baktığımız zaman matrah güncellemesi bize şunu söylüyor. Aracın giriş fiyatı, ham fiyatı diyelim arkadaşlar, 1 milyon 450 bin liranın altında ve 160 kW ise bu aracın dahil olduğu ötv dilimi %10 olarak belirlenmiş. Yani şimdi baktığımız zaman %10 ötv, işte %18 ile 20 arasında KDV'si ve aracın satış fiyatı ortaya çıkmış oluyor. Bu nedenle arkadaşlar baktığımız zaman ÖTV'den muaf dahi olsak, yani %10'luk bize bir avantaj sağlayacak bu durum. Yani elektrikli otomobil alırsak %10'luk, ha diyeceksiniz ki %40 olan, %50 olan, %60 olan elektrikli otomobiller yok mu? Onlar alınamaz mı? Arkadaşlar onların fiyatları daha yukarıda konumlanıyor. Yani 1591'in çok çok üzerinde konumlandığı için onları zaten alamıyoruz. Yani bu nedenle de bizim asıl problemimiz olan yine limit problemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü bu kriterlere baktığımız zaman, güncellenen matraha baktığımız zaman 160 kW'ya kadar olan ve 1 milyon 450 bin lira matrahında olan araçlar, 29 tane incelemiştim onları da. Ortalama %10 gibi, ortalama değil %10 ÖTV'si var bu araçların. Çünkü yasa bunu yasayla belirlenmiş, çıkmış bir şu anda güncelleme arkadaşlar. O yüzden bakalım şimdi bunun fiyat avantajı ne oluyor? %10'luk ötv dilimindeki bir aracın ötv muafiyetini 1 milyon 500 bin üzerinden hesapladığımız zaman arkadaşlar bize ortalama 140 bin lira gibi bir indirim oluyor. Yani 1 milyon 360 civarında Bir fiyatı oluyor 1 milyon 500 bin liralık arabanın. Bu da ÖTV muafiyetiyle alacak kadar avantajlı veya işte fayda sağlayacak bir tutar gibi gelmiyor bana. Tabii ki gelen insanlar da olabilir. Yani 140 bin lira ucuza alacağım, alabilirim diyenler de olabilir. Onlara da saygı duyarım tabii. O konuda bir şey söyleyemem. Ama burada benim baktığım zaman arkadaşlar %10'luk ÖTV'de olduğu için elektrikli araçların yani bir cazibesi yok gibi geliyor. Bu tabii ki benim görüşüm. Bu konu hakkında sizlerden de arkadaşlar yorumlara görüşlerinizi, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum. Çünkü buradaki etkileşim, buradaki bizim konuşmalarımız arkadaşlar önemli. Neden önemli? Çünkü bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu limit konusunda, yani bu limitin olmaması gerektiğini düşünüyoruz hepimiz. Ve bu konu hakkında ben çokça uğraştım. Geçen yıllarda eski takip eden arkadaşlar da bilecektir. Çok uğraştık arkadaşlar. İşte etkinlikler yaptık. Ondan sonra CİMER'e yazdık. Ondan sonra ulaşmaya çalıştık. Aile Sosyal Politikalar Bakanı Yardımcısına ulaşmaya çalıştık. Milletvekilleriyle görüştük. Ama bu limit konusunda arkadaşlar yani bu limitin kaldırılması noktasında bir sonuca varamadık. Çünkü bir kamuoyu oluşturamadık. Engelli kardeşlerimizin bu noktadaki sıkıntılarını gideremedik. Ben de bir engelli olarak bir limitin olmamasını, bir avantaj varsa isteyen bütçesi kadar yararlanmasını istiyorum. Siz de bunu istiyorsunuz biliyorum ama bu pek mümkün olmuyor ülkemizde. Bunun için de bir kamuoyu oluşmalı. Bunun için bir toplumda arkadaşlar bir görüş oluşmalı ki biz de bundan gerektiği kadar yararlanabilelim. Veya bir limit olmasın, isteyen istediği aracı ucuz da pahalı da bütçesine göre alsın. Engellerin de kendine göre bütçesi olabilir, parası olabilir, kazanıyor olabilir. Yani bunu zaten indirimle alıyor diye bir limit olması bence çok saçma arkadaşlar. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlara yazın. Bu videomuzda bu şekilde oldu arkadaşlar. Elektrikli araçlar noktasındaki sormuş olduğunuz sorulara umarım yanıt olmuştur bu. Bu noktada arkadaşlar sizden kanalımıza destek için, beni motive etmeniz için ve arkadaşlar bu konuların devamlı olarak bir kamuoyu oluşturması için kanalımıza abone olmanızı ve videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve bunu daha çok kişiye ulaştırmanızı istiyorum sizden. Neden? Çünkü arkadaşlar bir ortada mağduriyet var ve bu mağduriyeti yani ne giderebilir? Tabii ki bu mağduriyeti arkadaşlar bana sorarsanız toplumdaki Ön yargılardan, toplumdaki bu engellilerin kafamızdaki oluşturulan olumsuz düşüncelerden uzaklaştırması için topluca bir kamuda arkadaşlar bir görüş, bir kamuoyu oluşturmamız lazım ki biz bu limitin kaldırılması için sesimizi duyurabilelim. Gerekli yerlere gerekli şekilde ulaşabilelim. Bunun da oluşması için dediğim gibi bu tarz videoların daha çok gündeme gelmesi önemli. O yüzden bunu rica ediyorum. Tekrar arkadaşlar beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.